Selamlar dostlar. Yöntemler konumuzda devam ediyoruz. Alt başlığımız deney yöntemi. Önemli bir konudur, önemli bir başlık. Doğrudan hani bir etkinliğin yapılış şeklinden bahsedip de öğretmen hangi uygulamayı yapmıştır diye çok soru soracağını sanmıyoruz. Yani deney yönteminin soru tipi bu değil. Farklı şekillerde gelebilir. Yine hata soruları üzerinden sorulabilir. Deneyin yapılış şekli üzerinden sorulabilir. Kalıcı öğrenme üzerinden sorabilir. Belki işte yine Dale'in yaşantı konisiyle ilişkilendirip sorabilir. Şek- çeşitli soru tipleri karşımıza çıkar. Ama yani öğretmen işte bir etkinlik yaptı, yukarıdaki etkinlik hangisidir gibi deney yöntemini çok soracağını sanmıyorum. O aşırı derecede kolay bir soru olur. Çünkü net ipuçlarıyla hareket eder. Deney yöntemiyle ilgili genel bilinmesi gereken şeyler neler, onları bir konuşalım. Şimdi deney yöntemi dediğimiz şey sevgili arkadaşım genel anlamıyla baktığımızda bilimsel bir gerçekliği, bakın dikkat edin, bilimsel bir gerçekliği ya da bir hipotezi ya da bir hipotezi ispat etme amaçlı kullanılan bir etkinliktir diyebiliriz arkadaşlar. Bir bilimsel gerçeklik ya da bir hipotezi. Mesela işte suyun kaynama noktası, buharlaşma gibi bir bilimsel gerçekliği ya da kendi kurduğumuz bir hipotezi ispat etme ya da efendim onun geçerliğini göstermeye çalıştığımız bir etkinlik olarak ne yapılabilir? Adlandırılabilir. Buradaki temel ve ilk bilinmesi gereken bilgi ise şu. Dikkat edin. Deney için her zaman sevgili arkadaşım ya da ben sorayım, siz onu bir düşünün, sonra ben tekrar cevap vereyim. Doğal ortamda deney yapılır mı? Mesela soracağı şeylerden bir tanesi bu olabilir. Ve sorsun, emin olun birçok insanı ne yapabilir arkadaşlar? Dökebilir. Doğal ortamda deney yapılır mı? Doğal ortamda deney yapılmaz sevgili arkadaşlarım. Her zaman için deney adına bakın dikkat edin. Kontrollü bir ortam şart. Dikkat et buna, unutmuyorsun. Kontrollü bir ortam şart. Bunu ne olarak da alabilirsin genel çerçevede? Yapay bir ortam olarak da ne yapabilirsin? Alabilirsin. Bizim için önemli. Neden? Doğal ortamda deney neden yapılmıyor? Ona gözlem diyoruz arkadaşlar. Doğal ortamda yapılan etkinliğe gözlem deniyor ki gözlemin de yine yapay ortamda yapılan bir yapısı var. İster deney tehlikeli olsun, isterse tehlike arz etmesin. Her durumda yapay bir ortam tasarlanır. Mesela bu hani hatırlarsınız bir kasenin içerisinde ya da bir bardağın içerisinde ne yapıyorduk? E, fasulye çimlendiriyorduk. Oraya tohumları koyuyorsunuz, o kendiliğinden çimleniyordu falan. İşte o kase onun kontrollü ortamı oluyor ki bir elektrik düzeneği üzerinde deney yapacağınızı düşünün mesela. Yine aynı şekilde onun kontrollü bir ortama tasarlanması gerekiyor. Kontrollü bir ortamda gerçekleştirilmesi gerekiyor. İşte buradan hareketle bize deney yöntemini nerede soruyor biliyor musunuz? Bilgisayar destekli öğretim yazılımlarında soruyor. Hatırlar mısın? Orada simülasyon yazılımları vardı. Mesela genel çerçevede bunun üzerinden ne yapabilir? Gelebilir. Materyal tasarımında konuşuyorsunuz onları. Evet ama mesela şöyle bir sorusu vardı, hatırlayın.
İşte bir kimya öğretmeni bir deney yapmak istiyormuş. Okuldaki laboratuvar yetersiz olduğu için tabletler üzerinde e, olayın nasıl gerçekleştiğini çocuklara göstermiş. Hangi yazılımı kullandı? Simülasyon yazılımı. Yaptığı şey ne aslında? Bir çeşit deney. Bunu asla unutmuyorsun. Deney yöntemi bilgisayar destekli öğretim yazılımlarından simülasyonlarla ya da benzetim yazılımları üzerinden bize ne yapabilir? Sorabilir ve asla doğal ortamda deney ne yapılmaz? Yapılmaz. Her zaman kontrollü ortam şartı var. Yine biz genel çerçevede deney yöntemini sevgili arkadaşlarım bilişsel ve psikomotor beceri geliştirmek için kullanıyoruz. Unutmuyorsunuz. Bilişsel ve psikomotor beceri geliştirmek için kullanıyoruz. Duyusal beceri geliştirmek için deney yöntemi ne yapılmaz? Kullanılmaz. Ha, duyusal beceriyi geliştirmez anlamına gelmiyor bu. Etkinlik esnasında öğrenciler de duyusal beceri de geliştirir. Ama biz duyusal bir kazanımı, duyusal bir kazanımı edindirmek için empati yapma gibi, efendim değer verme gibi bir tutum oluşturma amacıyla deney ne yapmayız arkadaşlar? Kullanmayız. Önemlidir. Uygulama ve üstü basamakları kazandırır. Buna çok dikkat edin. Uygulama ve üstü basamakları kazandırır. Yine uygulama açısından öğrencilerimizin ön koşul bilgilerinin tam olması gerekiyor. Buna lütfen dikkat et. Yani hazır bulunuşluk ne olmalı arkadaşlarım? Yüksek olmalı. Ön koşul bilgiler eksikse, hazır bulunuşluk düzeyi yetersiz ise öğrenciler deney yöntemini ne yapamaz? Gerçekleştiremez. Bu etkin katılımı da ne yapar arkadaşlarım? Düşürür. Bu önemli ayrıntı, unutma. Zaman alıcı bir etkinlik sevgili dostlar. Ekstra materyal kullanımı gerekiyor. Bu anlamıyla düşündüğünüzde de ekonomik değildir sevgili dostlarım. Yani etkinlik açısından düşündüğünüzde zaten işte laboratuvar ortamının olması ya da bunun için bir ortam tasarlanıyor olması bile ekonomik olmadığının genel çerçevede göstergelerinden bir tanesi. Lütfen unutulmasın. Önemli ayrıntı. Bunun yanında sevgili dostlar sorular nereden gelecek? Biraz da onlara bakalım. Ya da şunları da söyleyebiliriz. Yani nettir aslında da yine yazmış olalım biz. Kalıcı öğrenme sağlar. Yani yaparak yaşayarak öğrenme vardır vesaire. Bunlar zaten adı üstünde deney yöntemi olduğu için öğrenci de zaten gerçekleştireceği yapılardır sevgili arkadaşlarım. Yaparak yaşayarak öğrenmeyi ön plana ne yapar? Çıkarır. Dale'in yaşantı konisinde bireyin kendi kendine edindiği yaşantılar üzerinde kurgulanabilir. Bu yüzden daha etkin, daha kalıcı öğrenmeler ne yapıyor? Sağlanıyor. Şimdi öğret öğretmene düşen sorumluluklar ve öğrencinin yapması gereken şeyler var. Buraya çok dikkat etmeniz lazım. Sorular genelde buradan gelirse bizi tökezletebilir. Şimdi sevgili dostlarım, e, deney yöntemini kullanabilmek için yine etkin bir planlama gerekiyor sevgili dostlar. Etkin bir planlama gerekiyor. Bu planlama sorumluluğu tamamen öğretmenin kontrolünde olmak zorunda. Tabii yine planlama sürecine öğrenciyi dahil edebilirsiniz aktif katılımını artırmak adına, ama genel çerçevede süreci yönlendirecek hep planlama sürecinde öğretmenin olduğunu unutma.
Bunun yanında yine materyal hazırlama önemli bir evre burada. Materyal hazırlama yine önemli bir evre. Hatta yine aynı şekilde bunun notunu da şöyle alalım. Bu materyaller kesinlikle ve kesinlikle eksiksiz olması gerekiyor dostlar. Niye? Çünkü deney yapmak ameliyat yapmak gibi tıpkı. Yani bir operasyon düşünün, yani böyle seri bir şekilde gerçekleşen, aşama aşama gerçekleşen ve orada hataya yer vermemek zorundayız. Bir ameliyat esnasında İşte doktorun e, asistanından makas dediğinde üç dakika sonra getiriyorum dediğini düşünebiliyor musun? Yani her şey alt üst ne yapabilir? Olabilir. Deney de böyledir işte. Yani tam anlık müdahaleler gerektiren işlemlerde o müdahale edilemiyorsa deneyin sağlıklı bir şekilde sonuçlanması mümkün değil. Bu yüzden materyal hep ne olmalı? Eksiksiz olmalıdır. Unutmuyorsunuz. Önemli bir ayrıntı. Bu da tabii yine planlama içerisinde yer alıyor. Bunun yanında sevgili dostlar deney, deney öncesinde ya da uygulama öncesinde öğretmen tarafından muhakkak denenmelidir arkadaşlar. Unutmuyorsunuz bunu. Deney, uygulama öncesinde öğrencilerden bağımsız bir şekilde, öğretmen öğrencilerden ayrı bir şekilde kesinlikle ne yapmalı arkadaşım? Denemelidir. Bunun gerekçesine, bunun gerekçesine şimdi şu, dikkat et. Sen deneyi öğrencilerle birlikte yaptın diyelim. Hiç denemeden do- olaya doğrudan girdin. E, sonuçlandırma ihtimalin, e, sonuçlandırmama ihtimalin var. Bu risk tam olarak şu. Yani sen sonuçlandıramazsan eğer ki öğrenci de ne yapamayacak? Sonuçlandıramayacak. Genel çerçevesi bu. Burada da genelde muhtemelen sizin aklınıza da gelmiştir. Hababam sınıfı örgüsü gelir yani. Mesela hiç hazırlık yapmadan falan direkt nereye dalıyorlardı? Deneye dalıyorlardı falan. Hiçbir deneyleri de anlamlı şekilde ne yapmıyor? Sonuçlanmıyor. Bu önemli. Uygulama öncesinde denenecek. Hatta birkaç defa denemesi lazım ki bunun sonucunda öğrenciye rezil olmak da var yani, düşünün. Çünkü deney yapacağız diyorsunuz. Önce o deneyi göstermeniz lazım. E, haliyle öğrenciye o deneyi gösterme, gösterirken hata yaparsan, sonuçlandıramazsan çocuk sana diyecek ki yani yapamadın öğretmenim. Bu anlamda dikkat edilmesi gereken en önemli husus. Bunun yanında gerekli güvenlik önlemlerinin alınması gerekiyor. Bak dikkat edin, tamam mı? Gerekli güvenlik önlemleri ne yapılmalı sevgili arkadaşım? Alınmalıdır. Gerekli güvenlik önlemleri alınmalı. Hatta bu son iki madde birbirini destekleyen şeylerdir. Mesela deneyi uygulama öncesinde öğrencilerden bağımsız bir şekilde eğer ki denerseniz e, nerede hata yapılabileceğini, nerede risk oluşturabileceğini de görebileceğiniz için ikisi birbirini ne yapar? Destekler. Bir de yani her deney böyle fasulye çimlendirmeye benzemiyor. Biraz önce örnek verdim işte, elektrik düzeneği üzerinde deney yapacaksınız. Çok riskli. E doğal olarak nerede hata yapılacağını, nerede tehlike oluşacağını falan hepsini biliyor olmamız gerekiyor. Bunun yanında her öğrenciye sevgili arkadaşım unutmuyorsun bunu da, uygulama olanağı ne yapmalı? Sağlanmalıdır. Her öğrenciye uygulama olanağı ne yapmalı? Sağlanmalı. Bu da bizim için yine ne? Önemli bir kural, unutmuyorsun.
Uygulama olanağı sağlanmalı. Aynı veri nerede de vardı hatırlayın. Aynı ifade nerede de kullandık? Gösterip yaptırmada da kullandık. Eğer ki bunu yapmazsak öğrencilerin yaparak yaşayarak öğrendiğini söyleyemeyiz. Etkin katılım düşer. O zaman deney anlamını yitirir. Onun adı gösteri deneyi oluyor. Yani öğretmen sadece deneyi ne yapmış oluyor? Göstermiş oluyor. Genelde işte bizim zamanımızdaki deneylerde, liselerde, ortaokullarda falan yapılan deneyler böyleydi. Sadece bakardık ve hiçbir işlevi neydi arkadaşlarım o deneyin? Yoktu. Çünkü öğrenciye bir katkısı yok. Sadece deneyin nasıl yapıldığını görür. Önemli olan şey öğrencinin bu deney etkinliğinde, bakın dikkat edin, deney etkinliğinde çocuğun ne edinmesi? Deneyim edinmesidir. Bu deneyimi elde ederse zaten amacımıza ne yaparız? Ulaşırız genel çerçevede. İşte buradaki bu ifadeler arkadaşlar kimin sorumluluğunda tamamen? Öğretmen sorumluluğunda gerçekleşen yapılardır. Eğer ki öğretmen bu hususlara dikkat etmiyorsa deney amacına sağlıklı ulaşamaz. Belki bunlar bize sorulabilir işte. Nerede hata yapmıştır diyerek. Mesela bunlardan bir tanesini atlar, nerede hata yapmıştır der. İşte ya da aşama sorabilir falan. Bunlara dikkat edersen güzel olur. Şimdi öğrenci tarafına geldiğimizde öğrenci artık deneyin nasıl yapılacağını biliyor. Fark ettim mi bilmiyorum ama bir noktada da deney yöntemi içinde gösterip yaptırmayı da barındırıyor. Nasıl hocam? Şöyle, şöyle düşün. Öğretmen önce deneyin nasıl yapılacağını gösteriyor. Aşama aşama, değil mi? Sonrasında ise öğrencilere diyor ki hadi bakalım gelin yapın. Şimdi bu deney yapma süreci sevgili arkadaşım bireysel olarak da gerçekleşebilir, grup olarak da gerçekleşebilir. Bireysel olarak da gerçekleşebilir, grup olarak da ne yapabilir? Gerçekleşebilir. Hangisi daha uygundur diyoruz. Hangisi daha uygun? Bireysel mi, grup mu? Elbette ki sevgili dostlar bunu önceki derslerimizde modelleri konuşurken falan hep konuştuk. Hep neyi tercih etmemiz lazım? Grup etkinliklerini tercih etmemiz gerekiyor. Bu da bazen farklı yorumlar falan oluşuyor. Ona da dikkat edin. Hani burada dedik ya ekonomik değildir diye. Sanki grup olunca ekonomik olacağını düşünüyorsunuz. Hayır, aslında grupla da yapsak her öğrenci deneyi tekrar etmek zorunda. Deneyi yapmak zorunda. Yani ekonomikliği değiştiren herhangi bir durum söz konusu değil. Grupla olmasının nedeni tamamen ne arkadaşım? İşbirlikli öğrenmedir. Bakın dikkat edin, bunu lütfen unutmayın. İşbirlikli öğrenme gerçekleşsin diye, efendim işte sosyal beceri gelişsin diye bunu ne yapıyoruz arkadaşlar? Gerçekleştiriyoruz. Neden? Çünkü en çok hangi beceri alanını geliştiriyor deney yöntemi? En çok bilişsel alanı geliştirir sevgili arkadaşlar. En çok bilişsel alanı geliştirir. Sonra neyi geliştirir arkadaşım? Motor becerileri geliştirir ya da psikomotor ya da devinişsel becerileri geliştiriyor. En az neye katkı sunar sevgili dostum? Duyusal beceriye katkı sunar. Bak, duyusal beceriye katkı sunmaz demiyoruz. Biz şunu söylüyoruz. Deney yöntemi bilişsel ve psikomotor beceriler üzerine kullanılır.
Duyusal beceri geliştirmek için deney ne yapılmaz? Kullanılmaz. Ama bu duyusal beceriyi geliştirmediğini iddia ettirmez. Neden? Çünkü derse yönelik olumlu tutum geliştirebilir, derse etkin katılabilir, dersi sevebilir vesaire. Bu gibi etkiler olabilir. Zaten en az düzeyde ne geliştiriyor? Duyusal. Eğer ki siz bunu grup etkinliklerine taşırsanız sevgili arkadaşlarım, dikkat edin. Grup etkinliklerine taşırsanız belki bu seviye biraz daha ne yapabilir? Artabilir. İşte o yüzden neyi tercih etmemiz gerekiyor? Her zaman için grup tercih etmemiz gerekiyor. Bizim için önemli. Zaten bu ayrıntıyı size yine sosyal yapılandırmacılık anlatırken söylemiştim. Eğer ki bir etkinlik hem bireysel hem grupla yapılıyorsa ilk tercihimizin işbirlikli çalışmalar adına, işbirlikli öğrenmenin gerçekleşebilmesi adına grupla gerçekleşen etkinlikler olması gerektiğini hep hatırlamalısınız. En sonda da ne yapacaklar çocuklar? Rapor hazırlayacaklar sevgili arkadaşım. Yani deneyin nasıl yapıldığına ya da deneyden elde edilen verilerin net bir şekilde anlamlandırılması için öğrencilerimizden ne istiyoruz? Genel çerçevede rapor. Eğer ki bireysel yapıldıysa raporlar bireysel hazırlanır. Grupla yapıldıysa grup olarak rapor ne yapılabilir? Hazırlanabilir. Genel çerçevesi deney yönteminin bu. Bunları bilmemiz yeterli. Şurada bir ayrıntı olarak da şunu söyleyelim. Yani yorum gücümüz artsın. Özellikle burayı hatırlayalım lütfen, unutmayın. Uygulama ve üstü basamakları kazandırır. Her zaman deney yönteminde her zaman sentez ne yapmayabilir arkadaşım? Çıkmayabilir. Sentezin çıkabilmesi için özgün bir hipotez kurulması ve o hipotezin test edilmesi gerekiyor. Bu anlamıyla baktığınızda da deney yönteminin en yaygın kullanıldığı, bakın dikkat edin, en yaygın kullanıldığı strateji hangisidir dersek orada da neyi tercih edeceğiz? Buluş yolunu tercih etmemiz gerekiyor sevgili arkadaşlar. Her zaman sentez düzeyi ne yapmayacağı için, çıkmayacağı için. Buluş stratejisini konuşurken de hatırlarsan kavrama ve üstü basamakları kazandırır demiştik. Sentez orada ya da sentez düzeyi hedefleri buluş yoluyla kazandırmaya çalışmamalıyız demiştik. Çünkü orada çocuklar genellemeye ulaşırdı. Bilimsel gerçeklikler sentez olmaktan uzaktır. Mevcut bilgiye çocukları <clears throat> ulaştıracaktır sevgili arkadaşlar. Affedersiniz. Öğrenciler <clears throat> bu anlamda düşündüğünüzde de hep buluş yolu üzerinden ne yapılır? Tercih edilir. Bu tabloyu bilirsen <clears throat> deneyle ilgili gelebilecek herhangi bir soruyu yanlış yapacağını düşünmüyorum. Özellikle nereye dikkat etmen gerekiyor sevgili arkadaşım? Şu kısma. Yani öğretmenin yapması gerekenler ve süreci nasıl yönlendirmesi gerektiği. Bir de şuradaki genel çerçeveyi bilelim. Hiçbir problem deneyle ilgili yaşayacağınızı sanmıyorum.